Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir modlu seri çekeceğiz. Ee, bu modlu seri olacak. Ee, Vein Miner gibi modlar falan var. Oyun biraz kasıyor ara sıra. Ee, o öyle bir sorun olabilir. Hemen gidelim bir kasılalım. O bunlar o o. Questlerimiz de var bu arada cidden. Hadi. Aldık. Şimdi e, direkt şunu koyalım. Sonra bir tahta kazma ile yapalım. Devam edelim. Ne bunu kazı kazdım hiç bilmiyorum. Bu demir golemin canı kaç? Onu bakalım bir. yirmi altı, o zaman direkt alabiliriz. Tamam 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 tamam. yirmi bir. Tamam. Bunu kasması biraz zor olacak yani öldürmesi. Çünkü o, bildiğiniz üzere dört duruyor aslında. Daha zor olabilir. O yüzden artık öldürek kaç demir, tamam. Direkt şöyle bir şekilde yapalım. Portable. Evet, taş bulmaya gidelim. Taş nereden bulmaya gidebiliriz? Hadi bakalım, buna bakalım. Evet, şuradan dümdüz kazalım. Direkt çok güzel bir şekilde madenimizi yaptık. Oh. Bir kömür bulsaydık bari be. Neyse daha yapmayayım. Önce bir aa, odun yapayım. Odundan şey yapayım. Bunlardan da bir şöyle dört tane taş, taş kazma yapalım. Sonra böyle yapayım bir. Heh. Bakır. Aha. Tamam, zinç bulduk. Ama bizim bu şeyimizin çok dışında. O yüzden bu tarafa kalmaya devam edelim. Göremiyoruz yani pek. Kömür lazım yani. Direkt oh, olmadı. Yine çıkmadı. Hadi artık çık bir derken direkt demir bulduk. Ben kömür lazım abi. Hiç şey lazım değil. Ben şunu da kırayım da bari. Arkadaşlar e, siz göremiyorsunuz diye ben size hemen efekt vereyim kendime. Yoksa böyle olmayacak. Siz göremiyorsunuz çünkü. Aa, burası neresi böyle? Oha. O randomizer. Aa, balçık topu bulabiliriz onun sayesinde. Hemen şey yapayım. Suya atlayayım mı ya? Yok, direkt atlamayayım. Ve ben çok açım. Onu fark ettim. Direkt dokuz ekmekten birkaç tane yerim.
Şimdi ne yapabiliriz? Önce bir demir set olalım. Onun için biraz gelişmemiz lazım. Şöyle direkt şöyle atladım. Burada yerde demir vardı. Nerede? Ha? Dört tane demir cevherimizi aldık. Bir aşağı inelim. Burada çünkü daha bir şey yok gibi derken demir var burada. Ben taş kasmaya geçemeyeceğim şu anda. Oha, burada iyi çıktı bu arada. Maden. Ee, tam tamına yirmi bir tane demirimiz oldu bile. Çok iyi. Çok iyi. Derken şunu da alalım direkt. Derken nasıl on bir tane çıkabiliyor buradan tek bir yerden? Ben bir eşyalarımı güçlendireyim diyorum yani. Ben şöyle sekiz tane yapayım. Hani bir balta. Sonra bir kazma yapayım. Bayağı bir. Şöyle. üç tane taş kazma yaparız. Direkt şunu kazalım. Az önceki yere niye gitmedim ben be? Neyse az önce gittiğimiz yere gideriz şimdi de. Önce bir şunları alalım. Oyuna çok hızlı başladık bu arada. İlk bölüm bu arada hayırlı uğurlu olsun. Ee, artık bu arada kanalımızın uzun süreden sonra bir video geldi. Bu arada. O yüzden artık ee, videolar devam edecek böyle arta arta gelmeye. Ben şu tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. Direkt demir bulursak çok iyi olur benim için. Ha, elmas yani, demir ne alaka? Kömürlerimizi alalım. Tamam, seksen iki oldu. Ben buraya hiç odun gel almadan gelemem. Nasıl gideceğimi hiç bilmiyorum. Böyle odun almadan geldim. Aa, randomizer blok. Bunun için demir lazım. Değil. Neyse onu almayalım. Şimdi bunları atalım. Level diamond alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz ama almayacağım opal'ı. Aa, alayım opal'ı, evet evet, onun başarımı vardı bir tane. Ben alacağım. Bir tane şöyle bir e, Türk etlerini atayım. Bu arada bir dakika. Bu değil. Bunu atıyorum zaten, bunları kullanmıyorum hiçbir zaman. Facebook yani buradaymış. Şöyle buradan hemen şöyle geçelim burada. Şöyle bir şekilde. Tahta kazma bizde vardı ya. Niye öyle oldu ki? Şöyle hemen bunları açalım şöyle. Bizim tahta kazma açmamız sürmez. Oo, akıllılık yaptı bu. Zombileri birbirini düşünmek bu arada imkansız gibi bir şey ya. İskeletler, iskeletlerle zombileri düşürebiliyorsun veya iskeletleri ama tek zombiler olmuyor ikisi birlikte.
Nether kuars çıkar mı? Hadi be. Demir cevheri çıktı. Neyse elli iki ya. Bakın kaç oldu? elli üç. Çok az geldi bu arada. Ee, altmış bir oldu. Çok iyi. Bu böyle yerler güzel ama önce bir maden şeyleri alalım bir. Gelsin bana iskelet o. Ödümü koparttım. Tamam, ok aldım bir tane. Şimdi okları atabiliriz. Ve direkt şöyle gidelim. Ay çıkıyor değil mi? Bunları alalım. Zaten öldüğümüzde envanterimiz gitmiyor. O konuda rahatım. Saldırmamayı düşünüyorum. Direkt geçeceğim kırıp. on altı tane demir cevheri. Ne alaka oğlum, bu kadar fazla demir cevheri nasıl çıkıyor? Oğlum sen de bir bitmedin ya. Hemen şuradan bir kömürlerimizi kıralım. Bayağı bir kömürümüz oldu. Çok iyi, bunları kır, şey yaparken kullanırız. Isıtırken maden. Hop zombi. Hop. Vıy vıy hi hi. İki tane demir cevher aldık. Okey, iyi. Ee, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bunda arılarla ilgili şeylere girişebiliriz. Böyle arılar, arıları çiftleştirme falan. Ee, burada göstereyim size hemen. Bir dediğimde bakın gösterebilirim. Bak böyle bir sürü çeşit var burada arı. Ee, onu, onu girişebiliriz. Bu atalım ladinleri. Ladin zaten üzerinde çok var üzerimizde. Yani yukarıda yani. Bizim benim üstümde yok yani. Bayağı bir demir cevheri kastık. Şöyle bir daha, ben kendime bir daha şey vereyim. Efekt. Aa. Eski yere geri geldik. Neyse bari bu taraftan gidelim bu sefer. Aa, o bugün geldiğim yer değil mi? Aa, random hisar blok sandım ama olmadı. Ne var burada be? Burada elmas var mı acaba? Öyle elmas değil. Oo, elmas. Tamam tamam, önce bir nefes alayım. Hop tamam bin. Kırmızı çok uzun sürecek ama değer. Abi ya, o elmas almam için bir şey yapmam gerekiyor. Acaba ne atabilirim düşüneyim bir. Şunu atayım direkt, ne olacak ha? Elmaslar çok iyi. Randomizer blok çok iyi. Kuars çıktı. Kuars zaten işimize yarar gelecekti. Ne olur ne olmaz arı modunda ihtiyacımız olur mu falan. Önceden bir alalım. Hı, aldık. Sonra buradan biraz kömür kazalım. Kömürlerimiz az. Sonra bir birazcık daha demir kazalım. Sonra yukarı çıkalım.
Okey. Aa, emerald kazabiliyor muyum? Hayır. Bununla? Yes, tamam. İyi, bir zümrütümüz oldu. Şöyle bir alalım şunu. Bayağı demir kastık bu arada ilk bölümden. altmış dört artı otuz sekiz çok iyi. Alayım. on tane çok iyi. Ah bak servet, bunda servet yedi falan çok güçlü şeyler çıkardı konu olarak. Şuradan ben bir on sekiz aldım direkt. Onları at şunu. Ben taşları niye elimde tutuyorum ki? Şunları lava atayım. Sadece bir şeyin hariç. Bang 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 bang. Tam bir şu çıkayım. Wink. Zero bir. Okey. O demir mi? Demirmiş. Bütün elime gelen bütün demirleri almak istiyorum. Çünkü ilk, e, demirler çok önemli. Aslında demirler fazla var ama yani demirler de önemli yani. Baksana altmış dört artı yirmi, altmış bir artı kırkların falan var. Bayağı var ama yine de toplamaya devam ediyorum. Neymiş? Şöyle ben bir etraf bakayım. Aynen yine demir. Hmm, bakayım şöyle altmış olmuş. Bir tane daha. Aa, bu altınmış. Ben bunu demir sandım. Şöyle doğru şöyle bir gidelim. Bu Java değil herhalde. Yoksa bunlar normalde böyle olmuyor, onu biliyorum. Ben bunun Java olmadığını biliyorum, o yüzden şey yapıyorum. Normalde şöyle yapıyorum. Ben e, şey, bir altında blok var diye kırılık diye şey yaptım öyle. Neyse daha nereye gidebiliriz? Hani şurada bir yer var, oraya doğru gidebiliriz. Şöyle bir çıkayım. O bloğu koymasam var ya gitmiştim. Şu an bayağı bir demir var. İki stack. Ay, üç stack demirim falan var. Ah hayır hayır yanlış elim bıraktım diye oldu. Oo. Bir, bir stack, iki stack, üç stack tane iron'um var. Yeah. Aa bak bunlar işimize yarar. Bunlar görevlerde bir tane vardı. Bunlarla ilgili. Ay. Oh. Ha, tamam. Altında altı dolu değil mi? Değilmiş. Oh, okey. O yüzden bir şöyle yukarı gidebilirim. O demirleri almaya uğraşmayacağım zaten, çok demirimiz var.
Ben bir etrafta gezineyim şöyle. Abi Creeper ne ya? Oo çok iyi. Çok iyi, çok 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 iyi. Envanterim boşaldı bu arada. Hiç çok az maden olunca. Aa, Kontusin'in diye bir görev başarıldı. Neyse ben şu kömürleri alayım az önceki karşıma çıkan. Kaç kömür var ki burada? otuz dokuz tane iki kömür var. Çok iyi. Şuradan yani o kırabildiğim kadarmış. Yani normal daha fazla varmış da. Şimdi ben bir iki tane şunları şöyle çevireyim. Şunları şöyle çevireyim şeye. Neydi taşlara. Ve derken benim taşım nerede? Ha. Şöyle hemen bir şekilde şunları koyalım. Ay. Tamam şöyle koyalım. Sonra şunları da şöyle koyalım. sekiz tane taşımız oldu. Bunlarla daha fazla şey yapabiliriz. Ama çok fazla kırılır. Zaman zaman. Huh, on zamandır ölmüyoruz. Bari artık ölelim. Çok fazla vurduk olduk. Haydi gidelim. Ee, bu arada şeyim var yani. Ee, neydi adı? Envanter korumam var. O yüzden derken çok gece olmuş. Gece olmuş çok çok çok. Şunu alayım envanterime. Demir golem koruyor her yeri. Demir lan iki demir golem. Ve hep aynı yeri koruyor. Senin burada ne işin var? Aa, neyse yatalım şurada. Uh, bayağı bir kazandık. Şöyle ben bir hemen şey burada birazcık kalayım. Burası benim olsun abi, siz gidin ya. Burası benim olsun bugün. Nerede? Ben şunları önce şey yapayım, hazırlayayım. Doğru bunları. Şöyle bir envanterimi boşaltayım. Önce bir, e, birazcık taş almaya gidelim dışarıya. Abi niye taş almaya gidiyorsun dersiniz fırın. Aslında abi değilim ben. Küçüğüm. O yüzden sizden şey diyebilirsiniz. Adı neydi? Niye oraya gidiyorsun diyebilirsiniz yani. Bana abi demenize gerek yok yani. Ben küçüğüm daha on yaşında filanım. Aa buraya bak, iyi madem. Ben direkt buradan niye geçmedim içeriye? İyi olur. Direkt kömürlerle başlardık oyuna. Ah, hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ah şuraya koymaya çalıştım, o yüzden de yoktu değil mi? Doğru. Doğru. Aynen.
Ee, şey de yapabiliriz. Bu arada artık e, diğer bölümde şey yapacağız bu arada. E, aralara girişebiliriz veya diğer bölümde. Yani diğerinin diğer bölümünde yani. Ha, çay ağacı. Tea yani. Kıralım bakalım. Aa, tea çıkacak mı? Aynen. Çıktı. Aa, çay. Hihihi. altmış dört tane kazalım şöyle. Aa, çok iyi. Şimdi bizim ev bu tarafta değil mi? No, no, no. Bizim ev neredeydi? Ha, şu taraftaydı, evet. Şimdi hatırlıyorum. Bunlar burada niye durmuş acaba? Şimdi bir de sen neysin? A, bal karşı, e, zümrüt karşılığı bal satıyorsun. İyi. Kirizmur alıp buraya. Şimdi şuraya bir gelelim. Şöyle bir eşyalarımızı yine boşaltalım. Bu sefer şunları alalım. Sonra üzerinde crafting table vardı az önce. Varmış hala. Şimdi bunları bir fırına çevirelim. sekiz tane fırın yeter. Zaten çok fırına gerek yok. Ben bunları dışarıda ısıtsam daha iyi olur. Çünkü dışarıdaki alan daha iyi. Zaten bunun da başka kimse olmadığı için çalınmaz diye düşünüyorum. Şimdi buraya kömürleri ayarlamamız gerekiyor. Yani bir, iki, üç, altı, yedi tane, sekiz tane şey var. O yüzden kömürlerimizi sekizlik ayarlamalıyız. Şunu şöyle yapayım ben. Şu demirlerimizi sekizlik ayarlamalıyız bu arada. Hoppa. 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 Hepsini on tane bölüştük. Şimdi kömürleri alalım. Bunlar kömür. Kömürler burada. Şöyle bir koyalım. Tamam. Şöyle koyduk. Şunları da alalım bu arada şöyle. Daha var mı burada? Yok. Bir ekmekleri alalım şuradan direkt. Şöyle bir yiyelim. Burada ekmek var mı? Yok. Sen guardını arıyorsun burada. Şimdi bunları koyalım şöyle. Hmm. Şuradan şöyle itibariyle koymaya başlayalım demirlerimizi. Sonra bir direkt demir set çekelim. Derken bir şey unuttuk. Sizce ne unuttuk? Quest yapmayı. Görevlerden ödül, ödül veriliyor bu arada. O yüzden yapmak istiyorum görevleri. Şimdi buradan bir arada benim odunlarım olması gerekiyor. Yani şurada odunlarımız var. Şuraya bir crafting koysak. Şuraya şöyle koysak. Şuraya şöyle koysak. Benim yanımda. Şöyle bir şekilde artık tahta kazmayı da elde ettik. Ve sonra direkt taş kazma, sonra biz direkt ım, fırına yapacağız. O yüzden fırını, bir tane fırına yeter bana. Yapması yeter bana. Böyle quest completed. Sonra burada bir demir. Sonra burada bir elmas. Çok fazla başarım kazandık. Glove şey var mıydı benim e, madende kazandım.
Bu şu. Bunların hepsini top. Ay bu değil. Baksana şu gelen şeylere. Envanterime bak be, çok iyi. Şuradan bir loot chest açalım bakalım ne çıktı. Zümrüt çok iyi. Bir artı toplam bir tane zümrütümüz oldu, iyi. Bakalım şuradan demir alalım bir. Demir set yapalım kendimize. Abi alamadım bir türlü. Neyse arkadaşlar, uzun olduğunu bilmiyorum. Hiç, hiç bakmadım. Zamanı gelirken de girerken de. <laughs> Ne oluyor? Nasıl be? Çok tuhaf şeyler oldu az önce. Neyse bakalım bir bu, bu, tamam. Şunu çıkar, şöyle bir set yapalım. Sonra baltalarımızı, kazmalarımızı yapalım. Bir balta, bir kazma yapalım. Bir balta, bir kazma şeklinde hemen yapalım şöyle. Diğerlerini de şöyle kazma çevirelim, olmaz. Ben madene girerim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar e, siz, siz bir madene gireyim mi? E, onu soracağım diğer bölümde. Yani diğer bölüm bekliyorum onun için. Şunlar bir pişsin, onları yine şey yaparız. Önce bir köy yağma, yağmalayalım da önce bir şuraya şey yapalım. Köy diye yazalım. Köy diye yazalım. Köy evi diye. Köy evi benim evim. Köy evi benim evim. Çok güzel bir şey oldu yani. Köyler kahverengi tonlu biraz. Onu şekilde yaparsak iyi olur. Şimdi aynen. Köy evi benim evim. Çok iyi. Şimdi geçelim buraya. Burada ne varmış burada? Demir golemleri öldüreyim mi? İki demir golem. Yok yok ya, benim demirim var zaten. Şuralara bir bakalım. Orada ne var? Ha. Onu biliyorum ben. Biraz yemek ihtiyacımızı falan gidermek için. Şuralarda bir şey yapalım. Benim bir pirinç lazım. Aa bunlar çok iyi. Bunlardan bir şeyler çıkabiliyor. Benim e, çok önemli bir şey neydi adı? Çok önemli bir şey besin çıkabiliyor. O besin de benim için çok önemli. Şurada kalın. Çıktım burada. Yok çık. Aa, çıktı şurada. Queens diye bir şey herhalde. Queen mi neydi? Aynen Queen o. Ah. Neyse şunu alalım. Sonra buraya geri koyalım. Başarım için yaptım bu arada. Şimdi kavun benim yemek ihtiyacımı gidermek için şimdi çiftlik yapmalıyız. Çift. Ay olmadı.
Çiftlik. Aynen, bunun için bir yün filan, buğday tohumu üç, kereste demesi sıkıştırılmış toprak. Şimdi onu yapalım. Önce hayır, onu diğer bölüme saklayalım bence. Akkuyu satmıyoruz. Ee, bence diğer bölümde artık eşyalarımızı yapalım. Bu biraz uzun oldu. Eşyaları da alalım. Artık diğer bölüme geçeriz. Şeylerimizi, eşyalarımızı, her şeyimizi diğer bölümde yaparız. Güzel bir seri oldu bence. Hmm, devamı gelir bu arada. Hmm, bir dakika, ne satıyor? Ben Kızıltaş atsaymışım keşke gelirken. Şu demirleri de alalım, madenimize koyalım. Ben bunları A F K bekleteceğim. O sırada siz videoyu ıı, bitir, bitirecek, bitireceğim büyük ihtimalle ondan sonra. Ama ıı, sizi göstermeyeceğim yani. Şunları şöyle koyalım direkt. Iı, sonra bunları hmm, şey yapalım, şu demirleri alalım, şuraya koyalım. Bütün demirlerimiz orada olsun. Demirleri alayım ben bir. Aynen öyle. sekizi şöyle ay, şöyle yapayım. Sonra direkt şöyle yapayım. Sonra direkt dörtlü şöyle şekilde koyayım. Hangisinin daha fazla varsa onu da koyarım. yirmi altı, yirmi yedi. yirmi de bu taraftan başlayalım. Dokuzluklara. Ve son şekilde demirlerimi ısıtacağım. Ben bekleyeceğim. Artık arkadaşlar görüşürüz bir daha videoda. Ben bunların ısınmasını bekleyeceğim. Sonra diğer videoda sizin devamını getireceğiz. Bir dakika. Bay bay.